Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar akşam biliyorsunuz kelle almıştım ve sonrasında bu saksıları suladım. Bu saksıları böyle bırakmadım. Ee, bugün de inanın yetişemedim. Bugün de kalktım balkonları yıkadım. Balkonları yıkayınca da bir D M'lere bakayım dedim. Arkadaşlar hem bitkileri göstereyim. Ee, D M'lerde arkadaşlar e, Fred'den isteyen Serap Akçay diye bir arkadaş var. Daha önce de benden alışveriş yapıyordu. E, Fred'i birini bana ayırın demiş. Şimdi şöyle, Fred sayılı, çok yok ama tabii ki sırasıyla ilk isteyene arkadaşlar en büyüğü olmak üzere şöyle bakın koydum. Serap Akçay hanımın bu. Leğenim de burada arkadaşlar. Yıkadım ya. Bir de benden ne istemiş arkadaşlar? Bir de benden e, benim diğer saksılarda Kubix vardı. Ondan istemiş. Bir de e, bu ojeli türüm var ya arkadaşlar. O da diğer saksılarda, ondan istemiş. Bir de e, bu kestiğim küçük ayeniumlar var. Onlardan istemiş arkadaşlar. Şöyle ben hemen akşamdan sabaha kelle aldıklarımın arkadaşlar şöyle önünün açılmasıyla şöyle şenliklerini size göstereceğim. Yani mecburen kelle aldım ve kelle almaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü kelle aldığınız zaman bakın, bakın arkadaşlar altında var. Şunların da makasım yanımda olsaydı hemen buranın kellesini alacaktım. Fakat benim anaç e, Fred'den arkadaşlar şöyle anaç Fred'in şu şurasında bakın bu benim anaç. Bir tane daha yavru var. Düzgünce kopartmak lazım arkadaşlar. Eğer düzgün kopartmazsanız yaprak bunun gibi ziyan olur. Ee, ve ne yapacağım? Şöyle sıcak ama gölge yere koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Ve kendi bitkilerinin dibine koyacağım. Kendi bitkilerinin dibine koymamdaki sebep de arkadaşlar ben benim usulüm o şekilde. Ee, biliyorsunuz yap-, yaprak yatırmalarım o şekilde.
Gösterebiliyor muyum, gösteremiyor muyum? Direkt olaya odaklandığım için. Bunlar büyük ihtimalle arkadaşlar şu, şu anki koparttıklarım, yani yaz sonuna satışa konulacak hale gelir. Ee, Fred piyasada da çok yok. Yani seralarda çok yok. Ondan sonra hiç görmedim. Fred'i seralarda da hiç görmedim. Şöyle altının açılması gerekiyor. Ve ben Fred'i gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. En son bir Fred'in yapraklarını koparttığım zaman şöyle demiştim. İnanın korkuyorum ki dedim. Kalkacak beni tokatlayacak. Ne kopartıp duruyorsun sen beni diye demiştim. Şimdi yine aynı duruma geldik arkadaşlar. Bakın neredeyse göbeği koptu, kopacak oldu. Ama eğer bu zaten alt yapraklarını almazsam zaten kurutuyor ve diğerlerinden almıyorum. Anaç benim bir tane. Diğerlerinin hepsini göndereceğim arkadaşlar. Çünkü bakın yaz geliyor. Yaz geldiği zaman benim ee, mutlaka memlekete gitmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, eşim maalesef ki yani senin çiçeklerin var diye burada beklemez, durmaz. Öyle olduğu için de mecburen gidiyoruz. Tabii ki şöyle söyleyeyim, tatil yapmak o kadar çalışıyorum, benim de hakkım. Bu Fred'in yavrularını aslında akşamdan alacaktım. Yapraklarını pardon. Ee, ama akşamdan da almamıştım. Şimdi ee, şu kısımda bakın yetişsin diye önüne açtığım fretlerim var.
Bir de biraz önce gördüm. Şunu da alayım buradan. Bakın şuradan aldım öbürünü. Şurada Fred'im var. Ondan sonra arkadaşlar bir yerde daha gördüm Fred ama biraz önce hem burada Fred'im var. Şu anda gönderebileceğim Fred'lerim var. Zaten zamanla böyle hemen herkes ha deyip alacağı da yok. Zamanla olacağı için arkadaşlar bu şekilde gönderimlerimi yapacağım. Şu açılan alanlara da e, bitki şöyle kendileri bir güce gelsinler şöyle. Öyle iyi olur. E, ama kendim de ekim yapmak istiyorum arkadaşlar. Fakat saksıların altında kompost olmadan ekim yapmak istemiyorum. Saksıların altında kompost olmadığı zaman e, çok güçlü olmuyor. Bir de size ne göstereceğim. Bakın akşamdan sabaha bunun kellesini aldım. Ve şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada e, benim kalpli yapraklılar var. Nasıl hemen cana gelmişler. Kelle almak bazen iyidir. Şu, bu arada benim kırmızı grapto dediğim sedum bronzeler arkadaşlar. Sedum bronzeler. Bunlardan isteyenler de olursa göndeririz. Burada şu kadar yaprağım oldu. Burada şöyle Serap Akça'ya gidecek olan bitkim oldu. Şöyle. Şimdi diğer cama geçelim. Şimdi arkadaşlar Serap Hanım benden istemeye devam etmiş. Kubik istemiş. Şöyle kubik var fakat bu form araları ayrılmış. Ee, ben kendi kubikimi kendisine göndereceğim. Biraz daha benimkisi farklı bir formda. Şöyle arkadaşlar. Bunun formu daha tombik, daha güzel. Çünkü kendi saksılarımdan söküm yapacağımı söylemiştim. Bir tane bana hediye gelen kubik vardı arkadaşlar. Şöyle onu da Fred'in yanına koyayım. Bir de benden tırnağı ojeli, bir de şu şu ayeniumlar var ya arkadaşlar, şunlardan istedi. Hediye ayeniumlar. Bakın bunlar şu üçlüymüş. Bunu göndereceğim. Çünkü ben e, birli alışveriş yapan kişiye Biliyorsunuz önce büyükleri gönderiyorum. Başka hediye de koyacağım. Serap Hanım'a daha önce ben bitki göndermiştim arkadaşlar. Gönderdiğim bitkilerden büyük ihtimalle birçoğundan var. Benim tırnağı ojeliden istemiş. Eğer arkadaşlar şöyle benim bitkilerimin arasında varsa oradan yollayacağım. Bugün biraz ekimde yapacağım. Bir evi temizleyeyim. Ee, ama yoksa da yani şurada olabilir. Burada olabilir arkadaşlar. Yok. O zaman sen geliyorsun. Şöyle kirli kız. Arkadaşlar bunu koyacağım. Eğer dedim ekili varsa daha da güzel olabilir diye düşündüm. Pardon, ekili değil de seradan. Ama benimkisini gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle Serap Akçay diye de yazayım buraya. Arkadaşlar bakın. Şundan hediye ona göndermiş miydim bilmiyorum. Bir tane de bundan kendisine hediye koyuyorum. Şöyle bir de arkadaşlar bu şekilde ee, şöyle prenses çamının özel türü var arkadaşlar, şu şekilde. Bunun bende dal olarak olanından vardı. Ekim yapmıştım. Dal olarak ondan koyayım. Onu ben şöyle bir tane daha prenses çamım var. Bu da özel tür. Bundan da koyayım. Diğerlerinden var. Aslında çok göndermek isterim arkadaşlar. Ee, onda yoksa yoksa şunlardan yoktur. Yeşil pıtırcıklardan yoktur. Çünkü kendisiyle kendisi ilk defa bitki almıyor benden. Kendisi benden daha önce de Bitkiler aldı. Şu şekilde arkadaşlar ona dört tane saksı hazırladım. Şimdi başka istekleri olan insanlar da var. Şöyle form araları açılmış olanları arkadaşlar göndermiyorum. Bakın kubik arası açılmış, yaprağı dökülmüştü. Şuralarından yaprakları dökülmüş. Bir de çok emin olamadım. Kubik mi, kalpli yapraklı mı diye de emin olamadım. Şuradan bana hediye gelen kubik vardı arkadaşlar. Onu gönderdim. Bakın arkadaşlar süper boom var. İsteyen olursa süper boom. Olmuyor. Bir dakika şunu ben kapatayım. Şimdi arkadaşlar bu kargom kime gidecek? Sevgi Acar Hanım'a gidecek. Geçen hafta kendisine kargo göndermiştim. Ee, kendisi de Instagram'ında gönderdiklerimi yayınlamış. Çok güzeller. Şimdi arkadaşlar bunları istedi. Bunları da sürekli istiyordu zaten benden de. Ee, ben bu radikal kararı alıp bunları gönderene kadar. Bunların büyüklerini dedi koyarsınız dedi. Evet arkadaşlar bakın üçlü, ikili, ona koyduklarımı şöyle göstereyim ben size. Bakın şu üç kafalı. Şu üç kafalı. Şu da üç kafalı. Şu iki kafalı. Zaten geriye kalan da iki kafalı kaldı. Tek kafalı yok zaten. Şimdi bir de şu semperi istedi. Ben semper henüz e, açmamıştır diye düşünüyordum. Ama semper açmış, bebeklemiş arkadaşlar. Normalde bu semperi bakın şu an büyük saksılardan alışveriş yapanlar çok karlı. Normalde bu semperi kesinlikle kesinlikle arkadaşlar seracılar e, yüz liradan aşağıya bize vermezler. Yani şöyle söyleyeyim, toptan olarak vermezler bize. Ama şöyle bir sürü yavrusuyla Şöyle arkadaşlar bir sürü yavrusuyla koca saksıya koydum. Ve bunu kaç liraya verdim? Bunu kırk liraya verdim arkadaşlar. Açıkçası şu yavrularını görmemiştim. Yavrularını görmüş olsaydım kırk liraya vermezdim. Koyamıyorum. Bir dakika. Ve pulvinati istedi. Bir de solucan kaktüsünün büyüğü var arkadaşlar. Onu istedi. Onu da bir sökelim. Ona da bir saksı alayım ben. Ee, saksıya koyup göndermek birazcık daha kolay oluyor. Şöyle saksılara koyup göndereyim. Şimdi diyeceksiniz ki Fatma Hanım çok uyguna göndermişsiniz diyeceksiniz. Normalde buradan da fiyat söylememem lazım. Şimdi arkadaşlar kendi yetiştirdiğiniz bitkileri uygun fiyata gönderebiliyorsunuz. Fakat seradan aldıklarınızda şöyle bir sıkıntı oluyor. Zaten bir dünyanın parasını almışsınız. Onu da o dünyanın parasının üstüne azıcık da böyle e, koyarak göndermeye çalışıyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var. Bakın arkadaşlar aeniyumlar ve gerçekten çok güzel. Şurasından da çiçekleyecek. Ay inanmıyorum. Fredimin tepesini kırdım. Arkadaşlar Fredimi kırdım. Bir dakika. Evet. Tam Fredimin göbeğini kırdım. Gidip gelip nazar ettim kendimi. Kendim kendimi nazar ettim arkadaşlar ya. Tüh. Neyse. Hayırlısı olsun. Hayırlı olan olsun. Mutlaka bir şey olacaktır. Arkadaşlar şunları kaçırmayın derim. Bakın insanlar yazıyorlar. Çok hızlı bir şekilde yazıyorlar. Yazmadıklarınız için pişman olmayın. Şunu bile göndereceğim. Saksıda gördüğünüz her şeyi göndereceğim. Arkadaşlar şu güzelliklere bir bakar mısınız? Harikalar. Gerçekten çok güzeller. Bu anaç gerçekten çok güzel. Ben bunun e, yani şöyle söyleyeyim, bu yavrularını görmemiştim. Tabii ki verdiğim sözden de dönecek değilim. Tek şu haliyle e, mümkün değil bulabilmeniz. Çünkü serada sadece şu kadarı bile on lira arkadaşlar. Alıp on beş liraya vermeye çalışıyoruz işte. Ve e, solucan kaktüsleri, kaktüsler pahalı biliyorsunuz. Yine onu da uygun verdim ve bunlar bu şekilde güle güle büyütsün arkadaşlar.
Ee, şimdi tekrar bir kargo daha hazırlayacağım. Kime hazırlayacağız? Şimdi arkadaşlar videosunu hazırladığım arkadaşlar sonradan eklettirme yaptıkça onları çekemedim. Ee, şöyle bir endişeleri olmasın. Acaba Fatma Hanım eksik mi hazırlıyor diye. Biliyorsunuz arkadaşlar birçoğunuz benden alışveriş yaptınız. Ee, eksik hazırlama olayı olmuyor ama videoya tekrar dönemiyorum. Şimdi şu benim komposttan başını kurtaramayan zavallı zavallı bitkilerimin patates sökümlerini yapayım. Bakın arkadaşlar. Şu patatesleri hele bir sökeyim. Oy. Nasıl kök tutmuş. İnan ki bu dibinde patates bile tutmuştur. He. Şöyle. Bunları aşağıya atacak mıyım? Şu bangoklularımın üstüne koyacağım biraz sonra. Şimdi Malatya'dan arkadaşlar benden Allah razı olsun kendinden sürekli alışveriş yapan bir arkadaşım var. Hacer Hanım. Ee, gerçekten çok böyle güvenilisi bir insan. Ee, mesela ben ona gönderirim bazen böyle ne bileyim hiçbir şeye böyle bir şeyi olmaz, sıkıntısı olmaz. Ve her işe de böyle rast gider arkadaşlar. Şu birisi kırıldı da ona bakıyorum. Şimdi e, sökülenler oluyor. Buraya gelirken de arkadaşlar suyla geldim. Çünkü şöyle küçüklerden sökülenler oluyor. Onları ekip yerine tutturmak için ve büyüyenleri aradan ayırıyorum arkadaşlar. Şunları da güzelce yerleştireyim. Dalları kopmasın, kırılmasın diye öyle özeniyorum ki. Ee, ve sulayacağım. Suladıktan sonra da arkadaşlar şöyle pıtırcıklarım da var. Sonra bir daha kelle almaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, polluk daha önce kışın yatırmıştım. Ama şunu söyleyeyim, kelle alma olayı biraz daha hızlı büyüme olayı arkadaşlar. Yoksa yapraktan sekiz aydır bekliyor ve şu kadar oldu. Sağlıklı mı sağlıklı. Şöyle dönüşler çok fazla alıyorum. Fatma Hanım çok sağ ol. Allah razı olsun. Senden aldığım bütün bitkilerim coştu, açtı, taştı diye böyle çok e, geri dönüşler alıyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Şu kapıya bir bakayım arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar Hacer Hanım'ın Bangkoklusunu e, koydum bir yere, bulamıyorum.
Sonrasında başka bir kargo hazırladım. Yine bulamadım. Artık pes ettim. Gidip başka sökeceğim. Sonra tam gözümün önündeymiş arkadaşlar. Şimdi siz bulursunuz Fatma Hanım Bangkok'ta orada biz gördük dersiniz. İnanın ben de böyle e, işin telaşından mı? Ya nasıl göremiyorum? Hayret bir şey, tam gözümün önündeki. Yani ne diyeyim arkadaşlar, şuraya koymuşum. Buraya koymuşum ve kendisini bir türlü göremiyorum. Benden Hacer Hanım şöyle e, pulvinata da istedi arkadaşlar. Pulvinata'nın büyük olanlarından yine kendisine koyayım. Ee, bir de şu Aeonium'dan biliyorsunuz dedim ki Aeonium dedim koyacağım dedim herkesin. Şöyle yapayım. Aeonium'dan dedim koyacağım. Bir de arkadaşlar şu benim güzelimi istemiş. Bu güzelimi sökeceğim ve ona göndereceğim. Ee, saksılardaki bitkilerimin fotoğrafını istemiş. Pardon. Seradan olan bitkilerin fotoğrafını istemiş. Sera bitkilerinin fotoğrafını da attım. Seçer mi bilmiyorum. Alır mı bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, video ne kadar uzun oldu bilemiyorum. Videoyu bitireceğim. Ee, geri kalan siparişleri de sonrasında dedim. Yani bir başka video yapayım diye düşündüm. Çünkü video çok uzun oldu gibime geliyor. Yine bir bakacağım. O kadar uzun video da izlenir mi? İzlenmez mi? Arkadaşlar bakın ne kadar şanslı. Dibinde bir tane, iki tane, üç tane ve şöyle tepesinde de üç tane. Harika arkadaşlar. Harika bir bitki. Hacer Hanım'a gidiyor şöyle. Şimdi eğer seçerse tekrardan, yoksa eğer seçmeyecekse de arkadaşlar hediyelerimi de koyacağım ve göndereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki Fatma Hanım sen e, video yapmıyordun yakında diyecektiniz. Diyeceksiniz. E, şimdi arkadaşlar evet video yapmıyordum. E, şöyle kargo videosu hem e, seradan aldıklarımdı. Sizi sıkmak istemiyordum. Ondan sonra bir de arkadaşlar e, bu konuda böyle tekrara düşmemek adına aynı şeyi sürekli sürekli yapmak istemiyordum. Ama benim bitkilerimden böyle ekim, dikim, söküm videolarını çok beğendiğinizi biliyordum. O yüzden kendi saksımdan kime gö- gönderirsem arkadaşlar, kendi saksımdan gönderdiğim bütün e, videoları hazır edeceğim.
Bütün videoları e, çekeceğim. Kime gönderiyorsam da söyleyeceğim. E, alacak olanlar da ona göre alımını yaparlar arkadaşlar. Şöyle bitkilerimden de ekimler yapacağım. Sera bitkilerimden de ekimler yapacağım arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, o kadar güzel bitkilerim var ki. Fakat fakat arkadaşlar şöyle güneşi göremediği için rengini kaybetmeye çalışanlar da var. Bakın pulvinata. Bakın pulvinata ne kadar kıymetli biliyor musunuz? Pulvinatayı seralarda bulmak böyle bir cambaz işi. Yok yani. Ama benim buralarda kalmış arkadaşlar, çok üzülüyorum. Bakın. Bakın form açılması olmuş. Ee, bundan kendi saksılarımda tabii ki de var. Ama form açılması olsun istemiyorum. Bakın susuz kalmış. O kadar da özeniyorum, o kadar da suluyorum ki biliyor musunuz? Bu da susuz kalmış. Onu da sularım. Şöyle arkadaşlar, bunların ekimini öbür balkona da götürüp yapmak istiyorum. Ee, bitkilerimi biliyorsunuz bir tane yaprağa kıyamıyoruz. Bir tane yaprak birisi bize verse sevinerek alıp geliyoruz. Ve ben yani bitkilerimi ziyan zebil etmek istemiyorum. Hepsinin dikimini yapıp ondan sonra saksılarıma o şekilde devam etmek istiyorum. Şimdi ee, ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi videoyu sonlandıracağım. Ee, büyük ihtimalle yine sizinle bir ekim videosuna mı geçerim? Sulama video, o kadar çok iş var ki balkonda. Şöyle kargolarım, başka hazırlanacaklar, ondan sonra konuşulacak. Arkadaşlar video hazırlarken konuşmak da bir iş. Ee, benimle alışveriş yapanlar bilir, saatlerce yazıştığımız oluyor. Yazışmak da bir iş. Ee, tekrar son kez söylüyorum arkadaşlar. Şu, bakın şu arkadaş da dahil olmak üzere bütün büyük bitkilerim, şu arkadaş da dahil olmak üzere hepsini, şu da dahil, yani büyük olan hepsi de dahil olmak üzere bütün bitkilerimi gönderiyorum. Çünkü benim balkonumda mı keramet ben anlamıyorum, bu komposta mı ne? Arkadaşlar söküyorum, peşimden büyümüş, söküyorum, peşimden büyümüş, akşamdan suluyorum, sabaha büyümüş. Hiçbir şey katmıyorum, vitamin katmıyorum, bir şey katmıyorum. Ee, yani ben kendim de bazen hayret ediyorum ya.
Bir de şöyle bir şey var. Normalde haftada bir sulanan sukulentler inanın çok fazla kalabalık olduğu için saksı arkadaşlar demek ki kuruyor. Hemen su istiyorlar. Hemen su istiyorlar. Güneşi görmek istiyorlar. Suyu almak istiyorlar. Böyle istekleri hiç bitmiyor. Hiç. Bakın bitkilerin üstüne koymuşum hep. Böyle üst üste üst üste işler. Böyle olsun istemiyorum ya. En sinir olduğum iş. Bunları bir hal yoluna koyacağım. Ne hal yoluna koyacaksam da size çekeceğim. Şöyle. Şurada da arkadaşlar şunlardan istedikleriniz gönderilir. Bakın şuradan bebeği çıkıyor. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Çok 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 uzun bir video oldu. Görüşürüz. Ben şu balkonu, bu balkonu bugün üçüncü yıkamam olacak. Sabahtan bir yıkadım Cesur'un yüzünden. Bu arada Hacer Hanım'a devam edecek miyim, kalacak mıyım bakacağız arkadaşlar. Ee, devam edeceksek edeceğiz. Bunları gönder sadece derse bunları bir hediye koyacağım, göndereceğim. Böyle. Görüşürüz. Hoşça kalın.